Merhaba arkadaşlar. Ya bugün sizlerle patates mantısı yapalım demiştim. Ee, yaparken çekmiştim. Ben de onu izlemeden e, yükledim, attım. Sonradan izledim acelem olduğu için. Ee, yarıda kalmış tam maydanozları doğradığım zaman. Yani yine videom çöp olmuş. Telefonum kapandığından bile haberim yok. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi ben <clears throat> patates mantısının görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ben yeniden size tarifini vereyim. Ona göre yapar, yapmak isterseniz yaparsınız. Lütfen kusura bakmayın ya. Çok üzgünüm gerçekten. Şimdi <clears throat> beş tane orta boy patatesi haşladık güzelce. Patateslerimizi eziciyle ezdik. Ee, ince ince maydanozlarımızı içine doğradık. İçine e, pul biber, e, tuzunu koyduk. Güzelce bunları karıştırdık. Sonra bunları top top yaptık patatesleri elimizle. Ortasına hafiften şöyle bastırarak açtık. Onları yaptıktan sonra sarımsaklı yoğurt hazırlıyoruz. Yoğurdu da üzerine döküyoruz. Sonradan e, biraz sıvı yağla pul biberi yakıyoruz. Varsa naneniz, nane de koyun. Benim yoktu, koymadım. O yağı da böyle yoğurdun üzerine hafiften dökerseniz çok şahane oluyor. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ne olur kusura bakmayın ya. Vallahi baştan sona çektim zannediyorum ama maalesef çekememişim. Telefonumun şeyine uğradık, yine azizliğine uğradık. Ee, İnşallah telafi ederiz bunu da. Ee, hatalar bizim için. Hatamın farkına sonradan vardım. Özür diliyorum bunun için. Şimdi bunu yükleyeyim. Bunu izleyin, tarifini baştan sona verdim zaten. Yapmak isteyen, denemek isteyen deneyebilir. Ee, kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi yapmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.